Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Sizlerin ama çok ama çok işinize yarayacak bilgili bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bütün TikTok'ta nasıl gelişeceğiniz, görüntülenmelerinizi arttıracağınız, arttıracağınız, beğenilerinizi arttıracağınız bir video çekeceğim. Şu anda e, benim yüz otuz bir bin izlenmem var ilk, yani bu videomda. Sonra bunda da böyle üç yüz altmış dokuz bin var. Sonra aşağıdakinde de otuz bir bin yedi yüz var. Hepsinde böyle izlenmelerim gördüğünüz gibi bunda altı yüz otuz altı, üç yüz altmış dokuz bin altı yüz izlenmem var. Bunda da yüz otuz bir bin dokuz yüz izlenmem var. Ben bunları nasıl yaptım sizce arkadaşlar? Ee, şimdi size onun videosunu çekiyorum. Ve arkadaşlar videoda bütün keşfete çıkma taktikleri, nasıl keşfete çıkılır, takipçimiz nasıl arttırılır, beğenimiz nasıl arttırılır, arttırılır ve e, takipçi kazandıran uygulamaları size anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Like ve abone sayısını lütfen bir yükseltelim, bizim abone sayımızı ve like sayımızı. Görüyorsunuz o kadar emek veriyoruz. Her gün video atıyorum. Şu an okula gitmiyorum, hastayım, dinlenmem lazımken size video çekiyorum, siz ise abone olmuyorsunuz. Şimdi bu videonun hatırına bir abone olursunuz ve like atarsınız. Zille tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da geçmiş olsun yazarsınız. Bu arada <laughs> yani fullleyin ekranı, duvarımı fullleyin arkadaşlar YouTube'da. Tiktok hesabımda açıklama linkini bırakırım. Arkadaşlar takipçi kazandıran sayfalar da var arkadaşlar. Şimdi onları anlatacağım. Benim Tiktok hesabım takipçi kazandıran bir sayfa arkadaşlar. Live takip, gördüğünüz gibi yayınlar açacağım. İsmimi sonra değiştirdim böyle. Yayınlar açacağım arkadaşlar sizlerle. Yayın açacağım arkadaşlar. Bu arada yayın da bin takipçi, yani bir K takipçi, bin takipçi geçtikten sonra yayın açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellik herkeste var. Ee, bu arada arkadaşlar. Sonra e, yayın açtıktan sonra yayınıma gelip keşfet keşfet yazanları takibe alıyorlar arkadaşlar. Toplu takip yapıyoruz ve yayın ne kadar çok artarsa o kadar çok takipçiniz de artar. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Ee, arkadaşlar takipçi kazandıran bir site bulacağız arkadaşlar şimdi. Bir sürü site var zaten benim takipçim. Şöyle takipçi kazan yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten takipçi kazan yazdığında otomatikmen takipçi kazan siteleri çıkar. Şöyle takipçi kazandıran siteler var arkadaşlar. Ben takip ediyorum. Takibimden çıkıp bir daha takip edeceğim ve takipçilerim gelsin diye. Şimdi şöyle takip ettiklerim bir sürü takipçi kazan var arkadaşlar. Pardon, şöyle bastım. Şöyle hepsini tekrar bir takip edelim. Şimdi oradan on beş tane falan gelir bana. on beş tane gelir buradan. Yani üç dört tane, en azından üç tanesinden bir e, kimse takip etmezse bu adamlar yine bana bir yirmi otuz takipçi geliyor. Yine de iyi yani, hiç yoktan iyidir yine arkadaşlar. Şimdi şu an herkes okulda olduğu için ve yani herkes dediğim herkes şu an TikTok'a giremediği için, herkes okullarında olduğu için, işi olduğu için e, kimse takip etmez.
Arkadaşlar sosyal medyada YouTube'da, TikTok'a video attığınızda arkadaşlar saat dilimi çok önemli arkadaşlar. Hafta içi saat dilimine çok dikkat edeceksiniz. Cumartesi, pazar fazla dikkat etmenize gerek yok. Şöyle düşünün. Bir video atıyorsunuz, tamam mı? Saat on gibi, on bir gibi ya da on iki gibi. Hatta iki deseniz daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ikide liseliler okulda. Ortaokullar okulda. Bazıları tabii geçerli bunun için. Ee, yani izlenme sayınız düşük olacak. Bunların yarısı da hatta çeyreği e, TikTok'a giriyor. TikTok'ta videolar izliyor. Bu sefer o zaman sizi de etkilemiş olur bu izlenme sayısı. Şimdi e, öyle takipçinizi artırabilirsiniz. Video atma zamanı arkadaşlar okul çıkışı, yani çok öğrenciler takıldığı için burada okul çıkışına çok dikkat etmeniz lazım. Veya okula giderken sabah yedi altı gibi de atabilirsiniz ama az görüntülenme alır öğrencilerden. En iyi saatler dörtten sonrası arkadaşlar. dörtten sonra video atabilirsiniz. Saat ona on bire kadar gece de atabilirsiniz ama az görüntülenme alır. Benim bu saatte videolar atıyorum arkadaşlar. dörtten sonra ben de okuldan geliyorum zaten, anca beş gibi elimi yüzümü yıkarım falan. altıya video yükleniyor. yedi sekizde zaten keşfete düşüyor. Bakıyorum böyle izlenmelerin sahibine ulaşıyorum. Sonra arkadaşlar bu uygulam bu takipçi kazandırma yöntemimiz bittikten sonra size keşfete çıkma taktiğini veriyorum. Keşfete çıkma taktiği arkadaşlar, keşfete nasıl düşersiniz? Keşfete arkadaşlar videoyu iki tane ya da üç tane etiket kullanın arkadaşlar. Nasıl etiket kullanacağız diye sormuşsunuz. üç etiket kullanın arkadaşlar. En fazla üç etiket. Ve TikTok'a arkadaşlar bir saat, yani video attıktan bir iki saat sonra girin. Video atın arkadaşlar, çıkın. bir iki saat sonra girin. Yani pardon, o çıkmadan önce arkadaşlar iki hesap, en fazla iki hesap böyle benim gibi açın bırakın arkadaşlar. İki hesapla videonuzu beğenin. Geri kalan görüntülenmeler zaten TikTok'tan gelir. Keşfete düşersiniz. Bir iki saat girmeyin, keşfetsiniz arkadaşlar. Deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Sonra arkadaşlar ikinci takipçi arttırma yöntemimiz arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan arkadaşlar. Evet. Şimdi çıktık arkadaşlar. Burada Tik Plus Fans yazıyor arkadaşlar. Yani gerçek takipçi arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bot yazıyor. Bot basma yazıyor. O da uygulamanın kendi, bakın insan, yani adam kendine dikkat çekmek için bir başlık koymuş. Şimdi bizim yapacağımız arkadaşlar, şurada TikTok'a bir daha giriyoruz. TikTok'a girdikten sonra benim şöyle boş bir hesap açmıştım. O boş hesaba giriş yapıyoruz. Evet. Boş hesaba giriş yaptıktan sonra ismine tıklayacağız arkadaşlar. İsmine tıkladıktan sonra kullanıcı adını kopyalıyoruz. Şurada ismini tıkladıktan sonra kullanıcı adı kopyalıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Uygulamamıza giriyoruz. Evet, uygulamamıza girdikten sonra arkadaşlar biraz bekliyoruz. Uygulamamız yerine gelsin. Bir ayarlara olsun, girsin. Evet.
O sırada siz de abone olmayı unutmayın, zili tüm yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, burada hemen başlaya tıklıyoruz. Hemen başla. Kopyaladığımız az önceki TikTok'ta boş hesabı kopyaladık ya ismini. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yani kendi isminizi yapıştırın siz. Ben denemek amaçlı yapıyorum o kopyaladığım ismi. Siz kendi hesabınızın kullanıcı adını kopyalayın, yapıştırın. Evet. Gördüğünüz gibi benim kitlem burada gözüktü. kırk dokuz takipçi. Hesap burada. Evet. Benim üç jeton, ben az önce video çektiğimde video silindi. Pardon, kusura bakmayın, video kusura bakmayın dedim. Yine aynı zaman oluyor zaten. Burada arkadaşlar üç jetonum var benim. Zaten girişte bir jeton size hediyesi. Burada arkadaşlar takip et kısmı var. Takip edin arkadaşlar. Takip ede bas. Evet, adamın profilini atıyor. Gördüğünüz gibi şu an adamı biz organik takipçi gönderdik yani. Aynı sistemle arkadaşlar size geliyor. Ama bu insanlar çıkmıyor. Böyle boş hesaplardan, o uygulamanın kendi hesapları da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi beş puan olacak arkadaşlar. beş puan oldu. Ya da isterseniz burada video izleyerek puan kasabilirsiniz. Bence video izleyerek zaman kaybı. Ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle takip edin. Sonra arkadaşlar hesabınıza gelin. Tiktok hesabınıza gelin. Tiktok hesabınıza girin. Burada arkadaşlar altmış yedi takip etmiştim var. Son çık takip ettiğinizi çıkın. Yani puanınız gelmiş mi? Gelmiş. Gelmemişse uygulamanın bir sıkıntısı vardır. Yani ben size gösteririm. Gördüğünüz gibi gelir. Ya da arkadaşlar paranız varsa, ama bana çok saçma gelir almanız. Paranız varsa buradan alırsınız. dokuz T L kırk yıldız. kırk yıldızda zaten on takipçi geliyor. Bence çok saçma. Bence burada yirmi yıldız kasın, beş takipçinizi alın. kırk yıldız kasın, on takipçi, yüz, yüz yıldıza yirmi beş, iki yüz e, yıldıza elli böyle alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi takipçi böyle kasabilirsiniz buradan da arkadaşlar. Ee, bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Böyleydi. Size böyle tavsiyeler vereceğim. Ee, böyle daha çok tavsiye, yani merak ettiğiniz sorular varsa yazmayı unutmayın. Size çok iyi tavsiyelerim daha var arkadaşlar. Daha öbür videolarda da size göstereceğim. Ben e, eminim ki hiçbir YouTube'a video atan, böyle bilgili bir video atan kişi hiçbir zaman böyle video çekmemiştir. Hepsini bir arada yapmamıştır. Part iki, part üç yapmıştır ama ben size anında videoyu atmaya çalıştım. Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi benim de profilim burada arkadaşlar. Profilimi de size göstereyim. Şöyle arkadaşlar profilime ben de geleyim. Evet. Aynen o sistemle arkadaşlar göstereceğim şimdi sizlere. Böyle arkadaşlar beğeni de kasabilirsiniz ama ben beğeni kasmayacağım. Benim gerekmiyor. Benim zaten keşfetim açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o sistemle zaten oradan beğeni de kasabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni de böyle kasabiliyorsunuz. Takipçi var arkadaşlar. Takipçiye bastıktan sonra yanında da beğeni var. Beğeni de var. Beğeni bence yapmanıza gerek yok. Takipçi daha mantıklı. Biraz takipçi, biraz beğeni yapın bence. Yani beğeni isterseniz yapın. Beğeni de keşfet açar ama takipçi daha yüksek ta insanları keşfete atıyor, atıyor.
Evet, beğeni de buradan zaten manuel ekle videosunun videonuzun bağlantısını kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp beni de TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.